Vadeli, vadesiz, birikim hesabı. Hangisi sana uygun? Doğru banka hesabını seçmek paradan tasarruf etmenin ilk kuralı. Vadesiz hesap, günlük işlemler için, vadeli hesap, birikimler için, birikim hesabı ise ikisinin karışımı için ideal. İhtiyaçlarına göre seçim yap. Faiz oranlarını karşılaştır. Bileşik faiz, uzun vadede küçük paraları büyük miktarlara dönüştürebilir. Bileşik faiz, dünyanın 8. harikasıdır. Gizli ücretlere dikkat. Ekipman ücreti, hesap işletim ücreti, bakım ücreti gibi masraflar birikimlerini eritebilir. Aylık işlem sayını, minimum bakiye ihtiyacını ve faiz beklentini değerlendir. En uygun hesap, senin kullanım alışkanlıklarına bağlı. Doğru hesap seçimiyle yılda yüzlerce lira tasarruf edebilirsin. Daha fazla finans ipucu için takip et.